Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli kıymalı patates rulo yemeği yapacağız. Kısa sürede hazırlanan lezzetli ve şık bir yemek olacak. Hemen yapımına başlıyoruz. Öncelikle patateslerimizi soyduk ve rendenin büyük tarafında rendeledik. Ve böyle iki avucumun içine patatesi alıyorum. Suyunu sıkıyorum. Evet, patateslerimizin suyunu sıktık. Şimdi üzerine rendelenmiş kaşar peynirini ekliyorum. Rendeleme aşamalarını e, çekmedim, sıkılmamanız için. Patates ve kaşar peynirinin üstüne iki adet yumurta ekliyoruz. Baharat olarak tuz ve karabiber ekliyoruz. Sonrasında birkaç dal e, küçük küçük kıyılmış maydanoz ekliyoruz. Ve şimdi bu malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. İlk aşama böyle patatesden başlayacağız. Çünkü fırına vereceğimiz için. Evet, bu patates harcını güzelce karıştırdım. Hazır. Sonrasında tepsimin üzerine yağlı kağıdımı serdim. Ve patatesli kaşarlı harcımı üzerine ekliyorum. Yağlı kağıt kullanmanız çok önemli. Çünkü sonrasında rulo yapacağımız için patatesin e, kağıttan kolay bir şekilde ayrılmasını sağlayacak. Her tarafa aynı kalınlıkta, aynı eşitlikte yaymaya dikkat edelim. Dediğim gibi hiçbir şekilde vaktinizi almayacak, öyle uzun uzun sürmeyen, kısa sürede hazırlanan lezzetli şık bir ana yemek. Evet, patatesli harcımızı fırına verdik. Şimdi bir taraftan iç harcını hazırlıyoruz. Bunun için tenceremi ocağa aldım. Yaklaşık dört yüz gram kıymamı güzelce açtım. Kıymamız yavaştan boncuk boncuk olmaya başlayınca üzerine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Sonrasında küp küp doğranmış kuru soğanımı da ekliyorum. Şimdi bunu birkaç dakika böyle kavuracağız.
Evet, soğanlarımız da az çok kavruldu. Sonrasında kırmızı biber ve yeşil biberlerimizi de ekliyoruz. Onları da aynı şekilde küp küp doğradık. Birkaç dakika boyunca aynı şekilde kavuruyoruz. Biberlerim de yumuşamaya başladı. Yumuşadıktan sonra üzerine salçamızı ekliyoruz. Baharat olarak tuz, pul biber ve karabiber ekliyorum. Baharat ve tuz miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Tarifin detaylı e, ölçülerini her zaman açıklama kısmına yazıyorum. Ve aklınıza takılan soru herhangi bir şey olursa da yorum kısmına bırakabilirsiniz. İlk görüşte geri dönüş yapıyor oluyorum her zaman. Salçalı, e, salçayı da kavurduktan sonra üzerine bir su bardağı kaynamış e, kaynar suyumuzu ekledik. Bir iki karıştırdık, kapağını kapatıyorum ve yemeğimiz suyunu çekince ocaktan alıyoruz. Şimdi patatesli harcımız da fırından çıktı. Sıcaklığını attı, soğudu. Gayet de güzel yağlı kağıttan ayrıldı gördüğünüz gibi. İç harcım da suyunu çekti. Ocaktan almıştım. Onu da şöyle bir e, ilk sıcaklığın çıkmasını bekledim. Sonrasında ikisini buluşturuyorum. Şimdi iç harcımı güzelce her tarafına yayıyorum. Bu arada beni buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum kısmına bir emoji dahi olsa bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsınız. Evet, iç harcımızı da güzelce yaydıktan sonra yağlı kağıdımızdan tutarak kenar kısmından patatesimizi sarmaya başlıyoruz. Çok sıkı sarmayın, çok geniş de sarmayın. Normal bir şekilde sarın. Bakın gayet güzel sarılıyor. Hiçbir şekilde çatlama vesaire olmadı. Sardıktan sonra tepsimizin orta kısmını alıyoruz. Üzerine rendelenmiş kaşar peyniri ekliyoruz. Tam orta kısmına ekliyoruz.
Sonrasında iki elimizle kaşar peynirini bu şekilde sıkıştırıyoruz, düzeltiyoruz. Ve fırına veriyoruz kaşar peynir eriyene kadar. Kaşar peynir eridi, fırından çıkardım ve şimdi servise hazırlayacağım. Ve işte yemeğimiz servise hazır hale geldi. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Mutlaka tavsiye ediyorum. Dediğim gibi kısa sürede böyle lezzetli ve kolay bir yemek. Hem doyurucu hem şık görünümlü. Mutlaka tavsiye ediyorum. İç harcı olsun, dışı olsun, her şey mükemmel, yerli yerinde. Ve eğer beni buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.